Ben bir melek oldum. Kız bebek Sonic ise bir şeytan. Ve bugün gördüğünüz gibi burada kız bebek Sonic'le birlikte çok büyük bir yarış yapacağız. Hazırsan başlayalım.
Evet, ben çok acıyım. Yani burası benim. Çekil bakalım.
Tamam, çekiliyorum. Sen zaten kötüsün, şeytansın. Ben ise çok iyiyim.
Evet, sen çok iyisin. Bu çok kötü bir şey. Hadi gidelim. Ben çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım. Bol şans diliyorum. Evet, işte ilk yerimize geldik. <gasps> Burada yanan bir ev var. Eyvah, içeride köylü var. Hemen onu kurtarmalıyım. Köylü, geliyorum. Dikkat et, geliyorum hemen. Kurtaracağım seni. Merak etme, korkma.
Oo, çok korkuyorum. Yardım et.
Merak etme, geldim işte. Hemen burayı söndürmeliyim. Eyvah, söndürücü yok mu? Hah, görmemişiz. Şuradaki eşyaları alalım. Köylünün evini sonrasında da onaralım. İlk önce söndürmemiz gerekiyor burayı. İyi misin köylü, iyi misin?
Aa, birazcık yandım ve evim paramparça oldu.
Merak etme, ben şimdi evini hemencik düzelteceğim. Ve artık evin eskisinden daha da güzel olacak. Şimdi ilk önce her tarafı söndürüyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi ise evi onarmaya başlayacağım. Hadi evi onaralım.
Ana, ne oluyor burada ya? Ev yanmış. <coughs> Duyun bakalım burada ne var? Oo, eşyalar, T N T, dinamit, patlayıcılar. Şimdi ben bu evi patlatayım o zaman. Hemencik şöyle buraya bombalayı yerleştiriyoruz. Oo, her tarafa, her tarafa. <coughs> Köylü senin evin zaten neredeyse yok olmuş. Bu evi daha onarmanın bir anlamı yok. Anam kaç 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 kaç. <coughs> Oo, abo. Anam bayağı patladı lan. Köylü de gidiverdi. <coughs> Çok iyi oldu. Yaşasın kötülük.
Olamaz. Sen ne yaptın? Köylü de gitti. Niye böyle kötüsün?
Dur seni de patlatayım.
Hayır hayır hayır. Hayır, olamaz, bu olamaz. Ya kız bebek Sonic, bak benim yerime bir daha yaklaşırsan diskalifiye ederim seni.
Ee, çok iyi patladı. Boş ver ya, bırak köylüyü. Hadi oyalanma, ben gidiyorum.
Sen git, ben sonra geleceğim. İlk önce köylünün evini düzeltmem gerekiyor. Görüyorsunuz değil mi? Geldi burayı da patlattı. Gerçekten çok kötü. Ve bence ben kazanacağım iyilik yaparak. Kötülük yaparak hiçbir yere varamayacak o. Şimdi buraya çok güzel bir kapı koymak istiyorum. Evet, kapımız burada. Kapıyı şöyle koyalım. Tamamdır, işte oldu. Şimdi şöyle evin üst katlarını da tamamlayacağız. Bakın hemencik oluyor zaten.
Oo, çok teşekkür ederim. O kız çok kötü, sense çok iyisin. Ben bütün köylülere söyleyeceğim ve sen kazanacaksın.
Evet, ben de adım kadar eminim ki ben kazanacağım. Kız bebek Sonic kazanamayacak. Yaşasın iyilik. Şimdi şurayı komple düzeltiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bakın evi hemencik onardık.
Artık köylü burada mutlu mesut yaşayabilecek. Şurayı da şöyle onarıyoruz. Tamamdır, işte oldu. Bakalım şimdi evin içine birkaç bir şey daha koyabiliriz. Eşyamız kaldı. Şöyle köylüye güzel bir televizyon bırakalım şuraya. Burada televizyon izler. Oo, yatak da var, ateş de var. Ama zaten burası çok sıcaktı. Alev, ateş ister misin köylü?
Aa, aslında olur, iyi olur.
Aa, buldum. Ateşi bence dışarıya koyayım. Dışarıda oturursun. Bence bu çok mantıklı. Hmm, ne var? Anviller var, ağaçlar var. Tamam, sanırım başka bir şeye ihtiyaç yok. Ama şöyle bir şey yapabilirim. Buraya meşale koyup burayı ışıklandırabilirim. Oldu mu köylü?
Aa, çok iyi oldu ya, çok sağ ol.
Rica ederim, ne demek. Burada da oturur televizyonunu izlersin. Televizyon biraz <laughs> aşağıda kalmış. Şunu şöyle yukarıya alalım. İşte oldu. Hadi görüşürüz köylü. Kendine dikkat et.
Ay çok teşekkürler ya.
Ay, yandık. Tamam. İşte şöyle geçelim. Bakar mısınız şuraya? Her yeri patlatmış. Şöyle bir şey yapacağım. Ha, bloğumuz varmış. Birkaç tane blok elde edeceğim ve köylü buradan aşağı düşmesin. Buraları şöyle kapatacağım. Tamam, işte oldu. Evet, artık devam edebiliriz. Aa, köylü, köylü buradan nasıl kurtulacak? Köylü, sen buradan nasıl gideceksin?
Aa, bilmem, ben herhalde parkuru yapabilirsem, aşağı düşmezsem gidebilirim.
Nasıl ya? Öyle şey olmaz. Ben sana en iyisi kanatlarımı vereyim. Bu kanatlarla parkur yapabilirsin.
Aa, ama onlar seninki.
Merak etme, ben sonrasında senden kanatlarımı geri alırım. Ne de olsa parkur yapabilirim ben. Aşağıda düşmem sorun yok o yüzden. Hadi bakalım, şimdi devam ediyoruz. Parkuru yapıyoruz. Köylü de ölmeyecek. Burayı dikkatli bir şekilde uça uça gelebilecek. Yukarıya doğru çıkıyorum ve parkur yapıyorum. O ne öyle? Bir şey geliyor.
Nasıl atıyor? Şuraya.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Sakın bana ok atayım deme. Yoksa aşağı düşerim ve aşağı düşersem sen diskalifiye olursun, biliyorsun değil mi?
Yoo, sen aşağı düşüyorsan ben kazanacağım. Yaşasın kurtulduk.
Of ya, heyecanlandım şimdi o bana ok atınca. Umarım aşağı düşmem. Aşağı düşersem elenirim. Eyvah, buradan oraya zıplayamam. Durun, kendime bir yol yapacağım. İşte oldu. Tamam, kız bebek Sonic de orayı yapıyor. Ben de o sırada parkurumu yapayım. Evet, çok az kaldı. Devam edelim şöyle. Düşmeden gitmem gerekiyor. Baksanıza bana ok atıyor. Aşağı kesinlikle düşmemem gerek. O yüzden çok dikkatli bir şekilde yapacağım burayı. Tamam, işte geldim. <laughs> Oh be, beni düşüremedi. Hadi bakalım devam edelim. İşte geldik. Bu ne? Aa, seçim yeri, en sevdiğim. Blok alacağız ve ya altını seçeceğiz ya da köylüyü. Tabii ki de köylüyü seçeceğim ben. Köylüyü kurtarmalıyım. Gel bakalım köylü.
Ay çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne demek, rica ederim. Hadi şimdi devam edelim. Burada ne var? Oo, bir sürü zümrüt var burada. Yanında ise at var. Sanırım atın ailesi de burada. Evet, at ailesinden ayrı kalmış. Tabii ki de atı ailesine kavuşturacağım. Evet, geçebilirsin atçık. Oley, çok mutlu oldum. <gasps> Bu kız ne kadar tatlı. Merhaba. Sana tabii ki de yardım edeceğim. Sandığı almayacağım. Umurumda bile değil. Hatta sandığa ulaşabilir miyim? Ama ulaşırsam kızın blokları gidebilir. Hadi gel bakalım kız. Şimdi kurtulabilirsin.
Abla çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Sen bir tanesin.
Ne demek? Sen mutlu olduysan ben de çok mutlu oldum. Hadi devam edelim.
Anam şuraya bak, bir sürü altın var. Tabii ki de altın alacağım. Seni kurtaracağım mı sandın kolu? Beni lütfen kurtar. Yoksa ben aşağı düşerim. Ya aşağına ya. Ağlama, boş ver. Aşağısına aşağı. Hadi git. Onu. Oo, ona çekti ne yine? <laughs> Neyse dur, burayı kırıyor. <laughs> Neyse de düştü aşağı. Ana şuraya bakın, zümrüt dolu blok var. Tabii ki de onu seçeceğim. Bu at umurumda bile değil. Evet, buradaki zümrütleri, blokları alıyoruz ve buraya koyuyoruz. Aha da aldım valla. Oo bir şey. Allah aşağı düştü ya. Duyun, uçup gideyim alayım hemen. Tutabilir miyim acaba? Ha, neyse çok gitti ya. Aman ben zaten yine zümrüt buluyum. Evet şimdi devam edelim. Bakalım bu yerin devamında ne varmış. Şu atı da şöyle uçuralım. <laughs> Nasıl aşağı uçtu ama. Oo, burada bir tane kızcık var. Merhaba güzel kız. Ama tabii ki de seni kurtarmayacağım. <clears throat> Annen baban gelir kurtarır seni. Bana ne? Ben şimdi gidip bu sandığı açacağım. Bakalım ne varmış bunda. Açtım. Anam! Anam bu ne be?
İnanmıyorum. <laughs> Nasıl da patladı. O canıma değsin. Aslında kötü oldu da canı acımadı. O yüzden üzülmüyorum. Çünkü hep kötülük yapıyor. Hadi devam edelim. Bakın burada ne varmış. Aa, şuna bakın. Çok tatlış bir domuz var burada. Sanırım domuzcuğun karnını doyuracağız. O zaman şuradaki havuçları alalım. O bütün havuçları alıyoruz. Aa, hatta buraya bir sürü bitki ek- ekebilirim. Ay pardon domuzcuk, özür dilerim. Şimdi şöyle şuraları biçelim bakalım. Buraya domuz için bir sürü meyve sebze ekeceğiz. Şöyle her tarafı biçiyorum, buduyorum. Ve oldu. Şimdi buraya bununla bir sürü şey ekeceğiz. Aa, hiç tohumum yok. Hmm, havuçları ekebilir miyiz peki?
Ağaç ya da... Aa evet, bakın havuçları ekebiliyoruz. Tamam, şimdi böylelikle sınırsız sonsuz havucumuz olacak. Bakın ektim. Aa olmadı. Hay Allah ya. Durun bir saniye, o zaman şöyle bir şey yapsak, bunları büyütsek. Hah, bakın işte oluyor, gördünüz mü? Aa ama başka kalmadı. Ama bakın işte bir sürü havuç çıkıyor böylelikle. Daha da fazla havucumuz oldu. Yaşasın. Şimdi bunu domuzcuğa vereceğim. Domuzcuk al bakalım, işte sana havuç. Hadi afiyet olsun. Buradan çıktıkça da herhalde domuzcuk artık kendisi yiyebilir. Oh be, domuzcuğun karnı doydu. <gasps> Burada bir tane daha domuzcuk var. Sen de gel, sen de bak, burada yiyecek var. Tamam, ben yiyecekleri ektim. Artık kendileri yer bir sürü bir sürü. Evet, burası neymiş? Oo, burada bir sürü arı var.
Of ya, çok kötü patladım ama sorun değil. Ben zaten kötü bir insanım. Kötüye bir şey olmaz. <coughs> Anam bu ne lan? Bunlar çok tatlı. Merhaba domuzcuklar. Anneniz niye takip ediyorsunuz ya? Duyun beni takip edin. Şu anneciği alalım buradan. Git bakalım sen. Git bakalım anneciğim. Al bakalım sen şöyle. Hoppa. Hadi görüşürüz. Evet, beni takip edin. Ha, anneniz benim benim. Gelin sizin karnınızı doyuracağım şimdi bu avuçlarla. Hoppa. Şaka yaptım, ben yiyeceğim. <laughs> Nasıl da kandıydım ama. <laughs> Ee, çok iyiydi. Pışık, size vermem ben bunları. Neyse hadi hadi bir tane vereyim bari. <laughs> Şaka yaptım. O da benim olacak. <laughs> Size yiyecek yok. Aç kalın. Hadi bay bay.
Aa, şuna bakın. Bir sürü arı var burada. Evet, bu sefer de arılara bir sürü çiçek yapacağız sanırım. Şimdi bunların hepsini topluyoruz ve sonrasında buraya ekeceğim. Şimdi şöyle ekiyoruz. Bakın işte bir sürü çiçek oldu. Böylelikle arılar buraya bir sürü çiçekleri toplayıp bal yapabilecek. Arılar, size bol şans diliyorum. Ay burası ne kadar güzel. Baksanıza kovanları da var. Çok güzel bir yuva kurmuşlar kendilerine. Ben de onlara yardımcı oldum. Bakın işte iniyorlar ve şimdi çiçeklerden polen toplayıp polenle bal yapacaklar. Hadi devam edelim.
Bu ne ya? Bir şey ayı var burada. <laughs> Hiç sevmem ayılayı. Alın sizin kovanınıza. Al senin kovanına. Oo canıma değsin. Gelin gelin buraya. Al sana, al sana, al sana. Anam anam anam. Anam hepsi bana saldırıyor. Bunların gözleri niye kırmızı oldu? Allah! Yardım edin. Ana yardım edin. Yardım edin. Kimse yok mu? Çıkamıyorum buradan. Görmez ama yardım edin. Anam hepsi ışılıyor beni. Sokacaklar beni, sokacaklar. Allah yardım edin lan.
Bakalım bir sonrakinde ne varmış? İşte çıkıyoruz. Aha, kız bebek Sonic de çıkıyor. Ne oluyor orada ya? Ona bir şey, birisi bir şey yapıyor galiba. Bakın canı acıyor. Aa, kız bebek Sonic iyi misin?
Ay yardım edin. Ayılar geliyor.
Gülüyorlar beni.
Aa, inanmıyorum. <gasps> Arılar oh canıma değsin. <laughs> Arılara kesin kötü davrandı. O yüzden arılar onu sokmaya çalışıyor galiba. <laughs> İnanmıyorum ya. Neyse devam edelim. <gasps> Bu da ne böyle? Eyvah köylü iyi misin?
Aa, canım acıyor.
Merak etme dur. Seni kurtaracağım. Nasıl kurtaracağım seni? Eyvah benim baltam kazmam var mı? Sadece bu var. Bununla seni kurtarabilir miyim acaba? Bekle köylü. Şuradaki bloğu kırarsam köylüyü kurtarabilirim. Ama bununla hiç kırılmıyor. Ne yapabilirim? Düşün düşün düşün. Burada anvil var. <gasps> Köylünün kafasına anvil düşerse ölür. Hızlı olmam gerekiyor.
Yukarı yukarı.
Ne yukarı? Evet anvil var yukarıda görüyorum.
Hayır, daha yukarı.
Daha yukarı mı? Tamam çıkayım daha yukarı. Aha gördüm sandık var. O sandığı nasıl açacağım ben? Ha, açtım. Ha, tamam aldım içindeki kazmayı. Tamamdır köylü geliyorum geliyorum sıkı tutun. İşte kırıyorum. Burası niye kırılmıyor ya? Köylü sana kötü bir haberim var. Ay pardon ben yanlış yapıyormuşum. Hemen ilk burayı kırıyorum sonra burayı. Oh, iyi misin köylü?
Aa, evet sen beni bırak git. Devam et. O kız kazanmasın, şeytan o.
Haklısın sen iyi misin? Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok yok, sen devam et. Çok teşekkürler güzel kız.
Rica ederim ne demek. Hadi gidelim.
Aa, burada ne olmuş böyle ya? Köylünün üstüne anvil düşecek. E dur köylü ya, burada can çekişeceğine ben en iyisi şu anvili kafana düşüreyim de hepten öl. <coughs> Oo, canıma değsin işte oldu. Yaşasın kurtuluk. Evet, köylüyü kurtarmış oldum. Acı çekmiyor artık. Direkt öldü. <laughs> Hadi gidelim.
<gasps> Eyvah! Kerem komiser iyi misin?
Aa, yardım et, yardım et. Canım acıyor. Aa, lava düşeceğim ve öleceğim.
Hayır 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 hayır. Ölmeyeceksin. Kız bebek Sonic'te ne var? Aa bebek Sonic var onda da. <gasps> İnanmıyorum. Umarım bebek Sonic'i kurtarır. Kız bebek Sonic kurtar onu kurtar.
Evet bebek Sonic'cik. Şimdi sana geldim tatlım benim. Sen önceden beni başka kızlara satmıştın. Başka kızlarla takılmıştın. Onlarla konuştuğun için seni tabii ki de kurtarmayacağım. Hatta sana ne yapacağım biliyorum. Ay sana, ay sana.
Hayır. Kız bebek Sonic yapma bunu. Yazık değil mi? Sen onu hani hani bebek Sonic'i çok seviyordun.
Yok artık sevmiyorum. O onu sevmiyorum. Heh, ay sana.
İnanmıyorum ya. Kerem komiser, ay, özür dilerim seni beklettiğim için. Evet artık inebilirsin.
Oo, nasıl ya, inebilir miyim?
Evet evet hadi zıpla. üç, iki, bir zıpla.
Vay be, gerçekten de kurtuldum. Çok teşekkür ederim.
Ne demek? Rica ederim. Bebek Sonic.
Ne yapıyor kız bebek Sonic? Bebek Sonic'in altını komple yakmış. İnanmıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum. Umarım bu iyiliklerimin sonucunda ben kazanırım. Bakalım sırada ne varmış? <gasps> Vay canına. Hem Game Mode bir yazıyor hem de burası hazine dolu. Yani şimdi Game Mode bire geçeceğim sanırım. Ve de burada bir sürü altın buldum. Yaşasın be. Oley, bir sürü altın. Hemen şunları toplayalım. Altınları topluyorum. O sırada da umarım Game Mode bire geçerim. Ay çok güzel. Baksanıza şuraya, bir sürü altın var. Vay be, çok iyiymiş. Aa, gördünüz mü? Bakın Game Mode bire geçtim işte. Yaşasın yaşasın yaşasın. Bakalım ileride ne varmış? Oo, burası da ne böyle ya? <gasps> Kız bebek Sonic'le sanırım burada V S atacağız. Evet, şimdi onu bekleyelim. Bakalım şuradaki şeyin içinde ne var? Çok merak ettim. Oy, şuna bakın. Hazine var. Bir sürü hazine hem de. Galiba burada kendimize güzel bir yer yapacağız. Güvenli bir yer inşa edeceğiz. Ve sonrasında kazanan sandığın sahibi olacak. Vay be, bu çok iyiymiş.
<laughs> Ne güzel de yaptım burayı. Al sana bok da koyayım da burada kokusuz kal. Bok kokusunda kal. <laughs> Evet, her tarafa bomba da koydum. İskeletleri de koydum. Hadi görüşürüz canım benim. <laughs> Evet, devam edelim bakalım burada ne varmış. Hoppa. Anam. Anam bana ne? Cehennem mi? Ha, burası niye bu kadar kötü kokuyor? Burada boklar var. Bebek şöyle yaptığım gibi burayı bok basmış. İğrenç bir koku var. Bir an önce şuradan gideyim. <coughs> Bir kuş açan yoksa.
Ne oluyor orada ya? Kız bebek Sonic, sen iyi misin?
İyiyim iyiyim, sakın giyme içeri. İyiyim, gayet iyiyim. Benim yerim çok güzeldi.
Dur ya, çok merak ettim. <gasps> Ay, bu da ne böyle? <laughs> Burası bayağı bir bok olmuş. Ay, gerçekten iğrenç. Bir an önce şuradan çıkayım gideyim ben.
Hı? Sen nasıl uçuyorsun ya? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben de, ben, ben de uçmak istiyorum.
Hayır, giremezsin. Burası benim yerim. Ha, ama istiyorsan ki birazcık altın seninle paylaşabilirim.
Benimle paylaşmak mı? Aa, evet, sen çok iyi bir insansın. Paylaş benimle, paylaş.
Alabilirsin. Benim için sıkıntı yok. Ben zaten altınlarımı topladım. Şöyle birkaç tane daha alayım. Evet, şimdi gideceğim ve kendime çok güvenilir bir, bir yer yapacağım. Seninle savaşacağız bu arada. Bir an önce kendine güvenli bir ev yapsan iyi olur.
Güvenli mi? İyi de sen game moddasın, ben değilim ki ne?
Yapacak bir şey yok. Benim altın bloklarımı toplamışsın. Bak ne güzel, onlarla yap işte. Ben de şimdi buraya çok güzel komutlarla bir yer yapacağım. Tabii ki de benimkisi daha sağlam olacak. Çünkü ben bütün istediğim blokları kullanabiliyorum. Kız bebek Sonic ise sadece burada olan blokları kullanabiliyor.
Gördüğünüz gibi o kötülük yaptığı için Game Mode'a bile geçemedi. Ama ben tabii ki de Game Mode'tayım ve sınırsız eşyam var. Şimdi buraya çok ama çok güvenilir bir yer inşa ediyorum. Şimdi böyle buraya komple obsidiyenden yapacağım. Set obsidian yapıyoruz ve oluyor. Oldu. İşte çok güzel. Ne yapıyor? Oo, bayağı blok toplamış. Şimdi buranın etrafını komple kapatacağım ve ben bu obsidiyenlerin içinden savaşacağım kız bebek Sonic'le. Böylece bana hiçbir şey yapamayacak. Şöyle bakalım nereye doğru çekeceğiz. Buraya doğru çekeceğiz. Hop şöyle çektik. Şimdi bir de bu tarafı birleştirelim. Şöyle. Tamamdır. Şöyle şu tarafa doğru gideyim. Evet işte gördüğünüz gibi çok tatlış bir yer oldu. Şimdi buraya şöyle bir şey yapacağım. Bir kat çıkacağım. Şöyle şuradan şuraya birleştirelim. Şöyle çatı katı gibi olacak. Buraya yukarıya doğru çıkıp kız bebek Sonic'le savaşacağım burada. Buraya bir tane de şöyle bir merdiven koyayım. Hangisi olsun? Bu olsun. Şöyle evet bu merdivenden çıkıyoruz ve bu terasımızda kız bebek Sonic'le savaşıyoruz. Hatta burayı şöyle şey yapalım. Kale gibi yapalım. Kale tarzı yaparsak böylelikle kız bebek Sonic'le daha rahat bir şekilde savaşırım. Şöyle evet bana vurduğunda şuralara sığınırım. Tamam çok güzel oluyor. Şöyle köşeleri de birleştirelim. Köşeler de sağlam olsun. Evet gördüğünüz gibi bence gerçekten de güzel olacak burası. Şöyle şuraları birleştiriyoruz. Buraları kapatıyoruz. Şöyle şurayı da kapatalım. Tamam işte bitti. Bu kadardı. Buralar dörtlü, buralar üçlü oldu. Bakayım. Oo kale yapmış. E senin bayağı bir bloğun varmış işte.
Evet git benim evimden. Git sakın elleme.
Sadece benimkisi daha sağlam. Çünkü gördüğünüz gibi her tarafım obsidiyenden. Şöyle bir şey yapacağım hatta buranın altı ooo bedrockmış. Süper süper. Aslında bedrock da iyidir. Ama ben yine de işimi garantiye alıp burayı da obsiden yapacağım. Sonrasında şöyle şurayı kapatalım ve burayı obsiden yapalım. Tamam işte oldu, mükemmel. Şimdi buraya koltuk koyacağım, yatak koyacağım. Böylelikle buranın içine çok rahat bir şekilde yaşayabileceğim. Koltuklarımı bence sarıdan yapalım ya da siyahtan, kırmızıdan da yapabiliriz. Hmm, şöyle yapalım, birazcık kırmızı yapalım, birazcık da sarı. Ay çok tatlı oldu bakın. Evet hem sarı hem de kırmızı oldu. Buraya bir de televizyon koyacağım. Televizyondan güzel güzel filmlerimi, dizilerimi izlerim. Şöyle televizyonumu koyuyorum. Bir de buraya güzel bir yatak koyacağım. Şöyle yatağımı da beyaz yapayım hatta. Aa istediğim yatağı koyabiliyorum. Kız bebek Sonic hiç eşya koyamıyor. Game mode'da değil ya o yüzden. Şimdi ben bu yüzden buraya çok güzel büyük bir yatak koymak istiyorum. Direkt şunları da koyabiliriz şöyle beyaz bir şekilde. Evet işte oldu. Gördüğünüz gibi bir de buraya küçük bir halı atayım. Şöyle kırmızı olsun o da. Tamamdır işte oldu. Benim evimin içi bile var. Aa, Hile yaptı, gördünüz mü? Ben gördüm. Hileleri açmış. Bu kural dışı olması gerekiyor. Böylelikle kız bebek Sonic elenecek büyük ihtimalle. Neyse, ben kendimi garantiye alayım ve kendime silah alayım. Şöyle ilk önce silahlarımızı alalım. Bakalım ilk bir tane bundan, bir tane bundan, bir de bomba alalım şöyle. Kendimi garantiye alayım. Belki de elenmez. O yüzden şöyle silahlarımızı alalım. Evet, gördüğünüz gibi bana vurmaya kalkarsa ben de ona ateş açacağım. Evet, ben hazırım. Hadi başlayalım hazırsan.
Tabii ki de bak Game Mode nasıl da yaptım ama. <laughs> Çünkü ben kötü bir insanım, güçlü bir insanım. Hadi başlayalım.
Evet, oyun başladı, bak gördün mü? Ekranda yazı çıktı. Hadi şimdi savaşma vakti.
Gel bakalım buraya. Ay sana, ay sana.
Ah, bir ses geldi. Durun durun, bu yazı da ne böyle? Oyuncu şeytan elendi mi? Ne demek bu? <gasps> Kız bebek Sonic elendi, inanmıyorum. Kız bebek Sonic elendin sen.
Ay, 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 dinlemeyin beni. Ay yapmayın, yapmayın. Ne olursunuz özür dilerim, yapmayın. Hepiniz çok kötüsünüz, hepinizden nefret ediyorum. Geberteceğim seni, gel buraya.
<laughs> Ben bir şey yapmadım ki. Sen kendin elendin Game Mode kullandığın için. Kurallara aykırı yaptın. <laughs> Kuralları çiğnemeseydin elenmezdin. Durun şu sandıktan elmasları alalım. Hatta sandığı direkt alayım ben. Sana güvenmiyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi gerçekten de elendi. Bütün elmaslar benim oldu böylelikle. Şöyle elmasların hepsini envanterime çekeyim. Şu envanterimdeki kullanmayacağım eşyaları da bırakabilirim. Evet, bütün elmaslar benim oldu gördüğünüz gibi. Yaşasın be, artık bir sürü elmasım var. Ay, yanlışlıkla elmaslarımı bıraktım. Tamamdır. Şu altınlarımı da alayım şöyle. Evet, gördüğünüz gibi kazanan ben oldum. Tabii ki de iyilik kazandı. Ben size ne dedim? Kötülük yapmaması gerekiyordu. Yaşasın. Yani beni tutanlar yorumlarda Berca kazanacak, Berca abla kazandı diyenler doğru bilmiş. Hepinizi kocaman öpüyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Yanda çıkan videoları tıklayıp mutlaka izleyin canım ailem. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.